Motora ilk hareketi veren sistemimiz marş sistemidir. Burada sürücü kontak anahtarını bir kademe çevirdiğinde göstergede akü lambası yanar. İkinci kademeye çevirdiğinde göstergedeki e, bütün elektrikli sistemler faale geçer ve marş motoruna dediğimiz buradaki marş motoruna e, elektrik akımına giderek bu sürücü üçüncü kademede kontak anahtarını çevirdiğinde mekanik enerji, yani marş motoru elektrik enerjisini mekanik enerjiye çevirerek motora ilk hareketi vermiş oluyor. Şarj sistemi araç için motor çalıştığı sürece araç için gerekli olan elektrik enerjisini üreten ve aküyü şarj eden sistemimizdir. Sistemin baş parçası alternatördür, yani şarj dinamosu. Motor döndüğü süre içerisinde elektrik akımını üretir. Konjektör veya regülatör dediğimiz parça ise elektrik akımını dengeler. Sigorta alıcıları yüksek akıma karşı koruyan parçamızdır. Şarj göstergesi sistemin çalışıp çalışmadığını veya arıza durumlarında sürücüye bilgi veren göstergedir. Motordan aldığı hareketi alternatöre iletmek için alternatör kayışı veya vantilatör kayışı dediğimiz parçayı kullanırız. Akümülatör veya akü de elektrik akımının depolandığı bölümdür. Motor çalıştığı andan itibaren alternatör elektrik akımını üretmeye başlar. Konjektör ve regülatör aracıyla akımı dengeleyerek ışık, alıcı ve aydınlatmaların beslemesini sağlamaktadır. Ve ayrıca da akü şarj edilmektedir.